kaynaklanan çirkinliği bir tarafa, insanımızın, insanların, kitlelerin, sivil örgütlerin, partilerin seferberlik halinde gösterdikleri bu dayanışma da ümit verici bir şey. Yani bir taraftan kahrolurken, bir taraftan söz bulamazken, bir tarafta da bu dayanışma hepimizi çok etkiledi. Ve bu dayanışma ruhunun bizi yaşattığını söyleyebilirim. İnsanları ayakta tuttuğunu söyleyebilirim. Sadece içeride değil, dışarıda da 100'e yakın ülke Türkiye için yardım önerdi.
Evet.
Belki 80 civarında ülke yardımlarını gönderdi. Tam sayıyı bilmiyorum. Bunlar içerisinde düne kadar düşman olarak görülen ülkeler de var. Bir gece ansızın gelebiliriz diye tehdit edilen Yunanistan var, Ermenistan var, İsrail var ve başka çok sayıda ülke var. Aslında iktidarın mayasını oluşturan mottolar, sloganların gömüldüğü bir enkaz söz konusu. Tabii bu ne kadar etkileyecek bilmiyoruz. Bu işin bir de Suriye tarafı var. Yani bu deprem iki ülkeyi birden vurduğu için diğer tarafta da uluslararası tablo, yaklaşım adil olmadı ve bu da tabii ibretle izlenen bir şey, herkesin izlediği bir şey. Yani Suriye abluka altında bir ülke olması, ambargo yaptırım altında bir ülke olması nedeniyle en insani müdahalenin gerektirdiği bir durumda bile çok sayıda bariyerlerle uğraşıldığını, anlamsız tartışmanın yapıldığını da gördük. Bu da tabii ki hepimizi etkiliyor. Felaketi aslında az önce söylediğim şekilde felaketi felaket yapan politikalar, politikacılar, siyasi aktörler vesaire.
Evet. Şimdi biraz daha Suriye meselesini açacağız elbette ama depremlerde sadece Türkiye vatandaşları değil, binlerce